Geçtiğimiz haftanın ulaştırma ve altyapı gündemiyle tekrar karşınızdayız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, AK Parti Gençlik Kolları M K Y K toplantısına katılarak Kanal İstanbul başta olmak üzere Türkiye'de tamamlanan ve devam eden ulaştırma ve altyapı projeleriyle ilgili gençlerle bilgiler paylaştı. Ulaşım ve haberleşme alanlarında çağın gerekliliği olan mobilite, dijitalleşme ve lojistik dinamikleriyle şekillenen bütünsel kalkınma odaklı bir stratejiyle çalıştıklarını belirten Bakan Karaismailoğlu, günün ve geleceğin gelişen ihtiyaçlarına yönelik lojistik master planı çerçevesinde çalışmalarını sürdürdüklerinin altını çizdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Ankara Lojistik Üssü'nü ziyaret ederek karayolu taşımacılığı sektörünün temsilcileri ve nakliyecilerle bir araya geldi. Karaismailoğlu yatırımları sayesinde lojistik sektörünün ekonomimizin omurgasını teşkil eden itici bir güç olmaya devam ettiğini belirtti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Ankara-İstanbul arasında on Temmuz itibariyle ekspres yüksek hızlı tren seferlerinin başladığını duyurdu. Karaismailoğlu ekspres yüksek hızlı trenlerin sadece Eskişehir ve İstanbul Pendik'te duracağını, yaklaşık yirmi beş dakikalık bir zaman kazanılacağını ifade etti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı iki bin yirmi bir yılının ilk altı ayında kırk milyon iki yüz elli iki bin üç yüz yirmi sekiz kişinin hava yolunu tercih ettiğini açıkladı. Açıklamada salgının başından itibaren alınan etkili önlemler sayesinde iç ve dış hatlarda yolcu hareketliliğinin artarak devam ettiği, tüm dünyada havacılık sektörünü olumsuz etkileyen koronavirüs döneminde Türkiye'nin bu süreci en başarılı şekilde yöneten ülkeler arasında yer aldığı vurgulandı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, İncek Yargıtay Kavşağı'nda devam eden çalışmaları yerinde inceledi. Bakan Karaismailoğlu, Ankara şehir trafiğinin en yoğun geçiş bölgelerinden biri olan Şehit Savcı Mehmet Kiraz Bulvarı'nda yeni Yargıtay binası ve onun giriş çıkışını da dikkate alarak projelendirilen İncek Yargıtay Kavşağı'nda devam eden çalışmalarda artık sona gelindiğini, projeyi yirmi beş Ağustos itibariyle tamamlayarak vatandaşlarımızın hizmetine sunmayı planladıklarını açıkladı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından düzenlenen Ulaştırma ve Lojistik Ana Planı Çalıştayı Afyon'da gerçekleşti. sekiz dokuz Temmuz tarihleri arasında yapılan ve kamu kurum kuruluşlarının temsilcileri, akademisyenler, sektör paydaşlarıyla bakanlık uzmanlarını bir araya getiren programda Türkiye'nin ulaşım ve lojistik vizyonu konuşuldu. Program sonunda Türkiye'nin küresel lojistik süper güç olması yolunda tüm kurum ve kuruluşların yararlanacağı bir rehber oluşturulması amaçlanıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Afyon'da düzenlenen on ikinci Ulaştırma ve Haberleşme Şurası Ortak Akıl Konferansı'nın kapanış oturumunda konuştu. Bakan Karaismailoğlu on dokuz yıl önce Türkiye'de başlayan yeni ulaşım ve iletişim çağının daha da hızlanarak yenilenme ve dönüşüm süreciyle devam ettiğini ifade ederken, ulaşım ve haberleşme sektörlerinin başta ekonomi olmak üzere her alandaki gelişmenin ana lokomotifleri olarak iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bire uzanan yolculukta önemli roller üstleneceğini vurguladı. Karaismailoğlu faaliyet alanı olarak belirledikleri insan, yük ve veri ulaştırmada yarını tasarlayarak buna uygun hedefler koyacaklarını, ulaştırma ve lojistik ana planı ve stratejik planı doğrultusunda Vizyonla mobilite, dijitalleşme ve lojistik dinamiklerini dikkate alarak yola devam edeceklerini dile getirdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Afyon-Karahisar Şuhut Yolu yapım çalışmalarını inceledi. Afyon'un ulaşım ağını güçlendirecek her projeye özen gösterdiklerini dile getiren Karaismailoğlu, iki bin yirmi iki yılı Kasım ayı içerisinde bitirmeyi planladıkları Afyon-Karahisar Şuhut yolunun seyahat süresinde kısalma ve zamanla akaryakıttan tasarrufla birlikte bölge turizminin gelişmesine katkı sağlayarak ticari faaliyetleri daha da hareketlendireceğinin altını çizdi. Önümüzdeki haftanın ulaştırma ve altyapı gündeminde yeniden görüşene kadar unutmayın. Hayat ulaşınca başlar.